Merhaba arkadaşlar. elli beşinci dersteyiz. Bugünkü dersimizin konusu el-mudafu vel-mudafu ileyh. İsim tamlaması arkadaşlar. Muzaf muzafun ileyh isim tamlaması konusunu inşallah işleyeceğiz. Yine her zamanki gibi örneklerle başlıyoruz. Hâzâ sercul ferasi. Bu atın eğeridir. Sercul ferasi isim tamlaması arkadaşlar. Muzaf muzafun ileyh haber konumundadır. Hâzâ mübteda. Mebni bir kelime olduğu için arkadaşlar mahallen merfu. Sercul ferasi de <clears throat> haber konumunda merfu bir kelimedir. Tabi tamlama yoluyla muzaf, sercu, muzafun leyh, ferasi. <clears throat> Semi'tu zeiral esedi. Aslanın kükremesini işittim. Semi'tu fiil tu faili. Zeiral esedi isim tamlaması ile iki kelimenin birleşmesi mef'ul konumunda. Bu nedenle mansuptur muzaf kelimesi. Muzafun li her zaman mecrurdur. Muzaf tar- tarafından cer edilmekte. İkra kitaballahi. Oku Allah'ın kitabını. İkra emir kipi ente faili. Kitaballahi muzaf ve muzafun ileyh mef'ul konumunda. Kitabe mansuptur mef'ul olduğu için. Allahi kelimesi lafzatullah muzafun ileyh konumunda mecrur bir isimdir. Lebistu hateme fiddatin. Lebistu yani kullandım, taktım. Hateme fiddatin gümüş yüzük. Hateme fiddatin min anlamı taşıyan bir izafe. Bu da muzaf, hateme, muzafun ileyh fiddatin. Min fiddatin anlamında. Sekentu beyte haşebin. Ahşap bir evde oturdum, ikamet ettim. Sekentu fiil tufaili beyte haşebin isim tamlaması muzaf muzafun ileyh mef'ul konumunda yine. Muzafun ileyh mecrurdur. Hâzâ sivaru zehebin. Bu altın bileziktir. Suvaru zehebin burada haber konumunda. Hâzâ mübteda, suvaru zehebin haber. Zeheb muzafun ileyh. Uhibbu salatel leyli. Gece namazını severim. Uhibbu fiil ene faili. Salatel leyli isim tamlaması. Muzaf muzafun leyh mef'ul konumunda. Ekrahu nevmen nehari. Gündüz uykusunu uykusundan ikrah ederim. Yani sevmem. Ekrahu fiil ene faili. Nevmen nevmen nehari. İsim tamlaması muzaf muzafun leyh mef'ul konumunda. Ehva Evet. Ehva ben arzularım, severim. Sadakate sırrı gizli sadakayı severim, arzularım. Ehva fiil, muzari fiil, ene faili. Sadakate sırrı isim tamlaması olarak mef'ul konumunda. Sırrı muzafun lih. İzahat. İzâ teemmelte dikkat et, izâ kulte desen ki hâzâ sercül ferasi desen. Hâzâ mübteda, sercül feresi haber. Fessercu serc mensubun ilel feras. Ferasa mensuptur. Yani ata aittir. Eğer ata aittir. Atın eğeri diyoruz ya. Yani ferase aittir, mensuptur. Li'ennehu çünkü o serc lehu ata aittir. Ve izâ kulte desen ki lebistu hateme fiddatin desen. Fel hatem mensubun ilel fidda. Hatem yani yüzük gümüşe mensuptur. Nispet edilmiştir. Li'ennehu çünkü hatem masnu'un minha gümüşten yapılmıştır. Ve izâ kulte desen ki uhibbu salatel leyli gece namazını severim desen fessalatu mensubetun ilel leyl namaz geceye mensuptur. Li'enneha çünkü o namaz hasiletun fihi gecede hasıl olur. Bakın fihi minha. Bunları yakalamamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Lehu, minha, fihi. Bunların gözden kaçmaması gerekiyor. Evet. Şuralar çok önemli. Ve kıssen kıyas eyle ala zalik buna bakiyetel emsal diğer misalleri de bunlara kıyas edebilirsin. Fe ente tera görüyorsun ki fi cemi'i hadihil emsile bütün bu misallerde ennel ismel evvel birinci isim mensubun ilel ismil ahir ahir de diyebiliriz. İkinci isme mensuptur. Ve kullu ismeyni bütün bu iki isim ki bütün iki isimler ki nusibe evveluhuma ile thani birincisi ikincisine nispet edilen bütün o iki isimler vecebe yekune thani mecruren ikincisinin mecrur olması vaciptir. Kema raite görmüş olduğun gibi örneklerde. Ve yusemmel evvelu birincisi tesmiye edilir, isimlendirilir. Hinedin bu durumda muzafen muzaf olarak vel aharu ikinci diğeri ise muzafen ileyh muzaf ileyh olarak isimlendirilir. Ve nisbetu nispet ilişki vel izafetu fil lugati dilde nispet ve izafe bir ma'nen vahid aynı anlamda kullanılır. Nispet ve izafe aynı şey. İzafe etmek yani nispet etmek. Feyda kulte desen ki nesebtu hâzâ ila hâzâ bunu buna nispet ettim desen av ya da adaftuhu ileyhi bunu buna izafe ettim desen fel ma'na vahidun anlam birdir. Anlam değişmez. Thümme sonra inneke sen İzâ teemmeltel emsiletel ûlâ. Birinci misale dikkat edersen, birinci örneğe dikkat edersen, raite görürsün enne beynel muzaf vel muzaf ileyh, muzaf muzafun ileyh arasında lamen mukaddereten, mukadder bir lam vardır. Yani lam anlamı taşıdığı için mukadder bir lam vardır. E yani mahdufetun, e, mahzuf olan, hasfedilmiş olan mukadder bir lam vardır birinci örnekte. Takdir nasıl oluyor peki? Ve takdiru, takdir, yani anlam inceliğini şöyle yakalayacağız. Hâdâ sercun lil ferasi. Sercül ferasi dediğimiz şey aslında sercun lil ferasi anlamındadır. Çevirirken bu şekilde çevirmemiz gerekiyor. Bu ata ait bir eğerdir. Atın eğeridir Türkçe'de. Mesela ikinci bir örnek. Semi'tu zeiran lil esedi. İşittim kükreme. Lil esedi aslana ait olan bir kükreme. Zeiran lil esedi aslında bir lam anlamı taşıdı, taşıdığını görüyoruz. Yani zeiral esedi, zeiran lil esedi anlamındadır. Kara'tu, ben okudum. Kitaben bir kitap, lillahi Allah'a ait olan kitap, bir kitap okudum. Lillahi Allah'a ait olan kitap, yani Kur'an-ı Kerim. Kara'tu kitaballahi kelimesi aslında kitaben lillahi anlamındadır. Ve izâ teemmeltel emsilete thâniye, ikinci misallere dikkat edersen raite görürsün enne beynel muzaf vel muzaf ileyh, muzaf muzafun ileyh arasında mini görürsün. Mukaddereten, mukadder bir şekilde. Ve takdiru, takdir nasıl olur o zaman? Lebistu hatemen min fiddatin. Yani hateme fiddatin eşittir hatemen min fiddatin. Sekentu beyten min haşebin. Ahşaptan bir evde ikamet ettim. Yani beytel haşebi, beyte haşebin veya e, burada min anlamını barındırmakta. Hâzâ suvarun min zehebin. Hâzâ suvarun min zehebin. Suvaru zehebin eşittir suvaru min zehebin. Min anlamı barındırmakta değerli arkadaşlar. Ve izâ teemmeltel emsilete sâlisete, üçüncü satırdaki örneklere baktığımızda, baktığında, dikkat ettiğinde raite görürsün. Enne beynel mudaf vel mudaf ileyh, muzaf ve muzaf ileyh arasında fi görürsün. Mukaddereten, mukadder bir şekilde. Fi anlamında gelmiştir o da. Ve takdiru, takdiri şöyledir. Uhibbu es-salate fil leyli. Gece vaktinde bulunan namazı severim. Salatel leyli eşittir salate fil leyli. Ekrahun nevme fin nehari. Ekrahu nevmen nehari eşittir en nevme fin nehari. Ehve sadakate fis sirri. Yani gizlilik içerisindeki sadakayı severim. Ehva sadakate sırrı ya da es sadakate sırrı eşittir fis sırrı.
Ve bizalike bu bilgiler ışığında bundan dolayı tealemu sen bilirsin ennehu durum yekun olur beynel muzaf vel mudaf ileyh harfu cerrin. Muzaf muzaf arasında bir harfi cer olur. Mukadderun mukadder bir harfi cer olur. İmma ellam bu mukadder olan harfi cer ya lamdır ve imma min ya mindir ve imma fi ya da fi'dir. Yani isim tamlaması muzaf muzafun ileyh görüyorsak lam, min veya fi anlamında geleceğini bilmemiz lazım. Kaideler. El mudafu vel mudafu ileyh ismani iki isimdirler. Yunsebu evveluhuma ilettani. Birincisi ikincisine nispet edilir. Örnek Akra'u kitaballahi. Kitap kelimesi lafzatullah'a nispet edilmiştir. Kitaballahi muzaf muzafun ileyhtir. Akra'unun mef'ulü konumunda kitabe. Lafzatullah da mecrurdur kitap kelimesiyle. Muzaf muzafun ileyhi cer eder. Ve yekun olur beynehuma aralarında muzaf ve muzafun arasında harfu cerrin mukadderun. Mukadder bir harfi cer vardır. İmma ellam ya lamdır. Örnek hâzâ sercül ferasi ve imma mindir ya min anlamındadır. Mislu lebistu hateme fiddatin yani min fiddatin. Ve imma fi ya da fi anlamındadır. Örnek uhibbu salatel leyli yani es-salate fil leyli anlamındadır. Alıştırmalar. Beyyinil muzaf vel muzaf ileyh. Muzaf muzaf ileyh beyan et. Ve harfel cerril mukadder mukadder olan harfi cerri de beyan et. Beynehuma aralarında bulunan mimmayeti gelecek olan örneklerden. Evet. Kusira kırıldı. Cenahut dairi. Yani kuşun kanadı kırıldı. Cenahun lit dairi. Lam anlamı taşıyor değerli arkadaşlar. Yani kuşa ait olan kanat kırıldı. İkinci örnek. La uhibbu seyral leyli. Gece yürümeyi sevmem. Seyra fil leyli. Fi anlamında değerli arkadaşlar. Huz kitabe men şi'te. Dilediğin kişinin kitabını al. Yani limen şi'te. Dilediğin kişiye ait olan kitabı li anlamı taşıyor. Evet. Hâzâ babu haşebin. Bu ahşap kapıdır. Babun min haşebin değil mi? Min anlamı var değerli arkadaşlar. Ahşaptan olan kapı. Beşinci cümlemiz Efhemu emsilete hâze ders. Bu dersin örneklerini anlıyorum. Yani li hâze ders. Bu derse ait. Li anlamı var burada. Emsilete hâze ders. Ee, evet. Emsilete haza izafe edilmiş. Yani emsile kelimesi işaret ismine tamlama yapılmış arkadaşlar. Altıncı örnek. U'bud rabbeke. Rabbine ibadet et. Rabbeke.
Yani leke, sana ait olan Rab, senin iman etmiş olduğun Rab anlamında. Semi'tu zeiral esedi, zeiran lil esedi, bunu görmüştük yukarıda. Huvare thevri, öküzün böğürmesi bu da. Yani lil thevri. Sahilel hayli, bu da katırın yani kişnemesi diyebiliriz buna. Lil hayli. Bunlarda da lam anlamı bulunmakta değerli arkadaşlar. Selametul insan fi hafzil lisan. İnsanın selameti dilinin muhafazasındadır. Selametun, selametul insani, yani selametun lil insan, insana ait olan selamet. Hifzul lisan, hifsun min lisan da diyebiliriz. Min lisan daha güzel. Dilin, dilinden korunması, dilini koruması, hifzul lisan. Burada da min anlamını veririz. Birincisinde lam anlamı veririz. Lil insan, hifsun min lisan, dilindeki dilini koruması anlamında çevrilir. Yani li anlamı biraz daha zor geldi bana. Temrinun lil i'rab, yine alıştırmalar. Kitabullahi hayrul kelam. Allah'ın kitabı kelamullah. Kelamullahi Allah'ın kelamı. Hayrul kelam en güzel sözdür. Kelamun lillah hayrul kelam, hayrul minel kelam. Yani kelamlar arasında en hayırlısıdır. Burada min var. Birincisinde lam anlamı var. La tesik bi kulli men tuhadithu. Yani konuştuğun her bir şeye güvenme. La tesik bi kulli. La tesik güvenme. Bi kulli men, bütün o kişiler tuhadithu, yani muhadese ettiğin, konuştuğun, muhatap olduğun herkese güvenme. Bi kulli men, men kelimesine izafe edilmiş. Bi kulli mene izafe edilmiş arkadaşlar. Men ismi usuldür. Yukarıda da benzer bir örnek geçmişti. Da' kavle zur, yani pis kelimeleri terk et. Günah içerikli kelimeleri terk et. Kavle zur. Kavlen mine zur. Yani günahtan, pislikten olan sözler min anlamı taşıyor. Ve canib ehlehu. Canib uzaklaş, ehle kavli zur. Yani kötü söz söyleyen insanlardan uzaklaş. Ehlehu. Yani min anlamı var burada da. Ehlehu'ya izafe edin. Minhu yani. Evet. İkra kitabeke kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Kitabını oku. Kitaben leke. Lam anlamı var burada da. Kefa bi nefsikel yevme. Bugün sen sana yeter, kafisin. Aleyke hasiba, yani sen kendini hesaba çekici olarak veya hesaba çekilecek olan kişi olarak sen sana yetersin. Yani kendi işine bak. Al kitabını, amellerini gör. Ayeti tabi mealine bakmadan söylüyoruz arkadaşlar. Ama buradaki yakalamamız gereken şeyler tamlamalar. Kitabeke, nefsike, Aleyke, ala harfi cer gerçi ama aynı anlamı taşıyor. Nefskeye, nefsun leke, kitap leke, yani sana ait olan kitaplar. Temarin, ikra'il cümelel atiyete kıraaten mu'rabeten, İraplı bir kıraat ile cümleleri oku. Thümme beyyinil mecrure bi harfil cer vel mecrure bil izafe mimma yeti. Gelecek olan örneklerde harfi cerle veya izafeyle mecrur olan isimleri tespit et. La teşukku illa ilallahi. Evet. La teşukku illa ilallahi. İla harfi cer Allah'ı mecrur etmiş. Bunu yakalamamız isteniyor burada. Ee, harfi cer var. Burada tamlama yok değerli arkadaşlar. Ya bu teşukku şikayet anlamında kullanılan bir söz. Şikayet etmezsin. Etme anlamında. İlla ila Allah'a şikayet edeceksen et yani. Hayrun minel hayrun minel hayri fa'iluhu. Hayrun minel hayri fa'iluhu. Hayırdan daha hayırlısı hayrı işleyen kişidir. Hayrun ahyeru minel hayri. Yani hayrun minel hayri, hayırdan daha hayırlısı fa'iluhu, onu yapan kişidir. Böyle anladım burayı da. Fa'ilu hu'ya izafe edilmiş. Min el hayr kelimesini cer etmiş. Bunları görüyoruz. Kum ma'allahi ve la tubali. Allah ile ol. Başka bir şeyde itibar etme, kulak asma. Ma'a Allahi. Zarf lafzatullah'ı cer etmiş. Kun ma'allahi. Ma'a zarf olarak kabul edilir. Muzaf muzafir olarak daha çok işlem görüyor. Ma'allahi. Evet. Tallahi. Bakın T yemin, yemin anlamı ifade eden kasem tası harfi cerdir. Tallahi. Lafzatullah mecrur olmuş. Tallahi lekad âtherakallahu aleyna. Evet. Lafzatullah burada mecrur olmuş. Âtherake. Burada fiil var. Mef'ul var. Allahu fail. Aleyna da car mecrur var. Ala harfi cer. Na zamiri burada mecrurdur değerli arkadaşlar. Bunu da yakalayabilirsiniz. Bil içtihadi yunalül matlubu. Çalışkanlıkla matlap talep edilen şeye ulaşılır. Bil içtihadi mecrurdur bi ile arkadaşlar. Bunu gördük. Alallahi fi kullil umuri tevekkeli. Allah'a bütün işlerde tevekkeli, sen tevekkül et ey bayan. Böyle çevirebiliriz burayı da. Ala lafzatullah mecruru, laf, e, ala harfi cer lafzatullah mecruru, fi harfi cer kulli mecruru, kullil umuri tamlama var burada da. Muzaf kulli, el umuri muzafun ileyh. Hayrul a'mal eftaluha faideten. Amellerin en hayırlısı, faydası en fazla üstün olandır. Hayrul a'mal isim tamlaması. Hayru muzaf, el a'mali muzafun li mecrurdur. Evet.
El hukkam el hukemâ'u, hikmetli bilge insanlar, la yuşirûne illa bil hayri, ancak hayra yönlendirirler, işaret ederler. El hukemâ'u mübtedadır. La yuşirûne illa bil hayr cümlesi haber konumunda. Bi el hayri harfi cer mecruru. El i'timadu alen nefsi, nefse güvenmek, min sıfatil hazimin, yani zararlı, yani kötü sıfatlardandır. Nefsine güven, güvenmek, bencillik yapmak, kendine çok güvenmek hazimin, hezimete uğrayan kişilerin sıfatlarındandır. Alen nefsi cer mecrur, min sıfati cer mecrur. Sıfatil hazimin, bu da tamlama. Burada da ye mecrur, cer alameti ye'dir. Sıfatil hazimin. Evet. Onuncu örnek, enfe'ul eşya, en faydalı olan şey lil insan, insan için ella yetekelleme, konuşmamasıdır. Bima la ya'nihi, onu ilgilendirmeyen şeyleri konuşmaması e, insan için en faydalı şeydir. Enfe'ul eşya. Lil insan, enfe'ul eşya muzaf muzafun ley. Eşya mecrurdur. Enfe'u muzaftır. Eşya muzafun ley. Lil insani cer mecrur. Harfi cer lam, insani mecrur. Bi ma. Bu ma da arkadaşlar ellezi anlamındaki ismi usuldür ama mecrurdur bayla. Muhallen mecrurdur. Çünkü mebni bir kelime. Evet. La yahmilenneke tama'u ala cem'il mal min gayri hillihi veya hallihi. Sakın seni hamletmesin, taşımasın. Et-tama'u tamakarlık. Ala cem'il mal, mal toplamaya seni sevk etmesin. Min gayri hallihi, yani uygun olmayan biçimde, yani helal olmayan şekliyle mal toplamaya seni sevk etmesin tamakarlık. Ala cem'i. Ala cem'i. Cem'il mali tamlama bu da. Ala harfi cer, cem'i mecrur. Cem'il mali isim tamlaması. Mali muzafun ley. Min gayri cer etmiş. O da harfi cer. Hilli hi. O da yine tamlama var burada. Hi mecrurdur zamir olarak. Hayrul mevahibi el aklu. Mevhibelerin en hayırlısı akıldır. Allah Allah'ın vermiş olduğu e, eşyanın, nimetlerin arasında en hayırlısı akıldır. Hayrul mevahib de isim tamlaması değerli arkadaşlar. Ve şerrul masaib el cehlu. Musibetlerin en şerlisi de cahilliktir. Mevhibelerin en hayırlısı akıl, musibetlerin en kötüsü de cahilliktir. Şerrul mesaibi muzaf muzafun leyh. İzâ tekellemte bil kelimeti melekteke ya da meleketke ve izâ lem tetekellem biha, ha, şimdi oldu. İzâ tekellemte bil kelimeti, bir söz söylediğin zaman meleketke, o söz sana hakim olur.
Ve izâ lem tetekellem, eğer konuşmazsan biha o sözü, melekteha, sen ona hakim olursun. Sen o gizlediğin, konuşmadığın sözün hakim olursun ama konuşursan artık söz senin hakimin olur, ağzından çıkmış olur. Ne kadar güzel bir cümle. Bil kelimeti, bakın bir harfi cer, kelimeti mecrur. Başka ne var? Bi ha, ha zamiri burada bi ile mecrur, harfi cer onu cer etmiş. Efdalul ulema men vazabe ala amelihi. Alimlerin en faziletlisi amelini sürdürendir. La yebtagi bihi illa ecrel ahire. Onunla sadece ahiret ecri beklentisinde olan kişidir. Alimlerin en faziletlisi amelini sürdürüp sadece ahiret ecri mükafatını bekleyendir. Efdalul ulema isim tamlaması. Men kelimesi onun yüklemi, haberi. Ala ameli car mecrur. Amel hi zamirini mecrur etmiştir. O da tamlama vardır. Bi hi harfi cer mecruru. Ecril ahireti isim tamlaması. Muzaf muzafun ileyh. Evet, son alıştırma kısmı temrinun lil i'rab. La tuhalit uşara es-su ya da aşara es-su, kötü topluluklarla topluluklara bulaşma, karışma. Uşara es-su ya da aşara es-su. Burası isim tamlaması değerli arkadaşlar. Mecrurdur su kelimesi. Hayrun nasi men yenfa'un nas. İnsanların en hayırlısı insanlara en çok fayda sağlayan kişidir. Hayrun nasi isim tamlaması. Muzaf muzafun ileyh. Evet. Hata'ul akili hayrun min savabil cahili. Akıllı adamın hatası cahilin sevabından yani iyi işinden daha hayırlıdır. Hata'ul akili isim tamlaması. Muzaf muzafun ileyh. Min savabiyi cer etmiş car mecrur. Savabil cahil isim tamlaması cahil muzafun ileyh. İhfaz nefseke bi takvallah. Nefsini Allah'ı Allah'a karşı takvalı olmakla muhafaza eyle. Nefse k'ye izafe edilmiştir. Muzaf muzaf ileyh. Mef'ul konumunda. Bir takva, bir harfi cer takva mecrurdur. Takva kelimesi muzaf, Allah'i muzaf ileyh mecrurdur bu da. Evet. Muzaf muzaf ileyh isim e, harfi cerlerden sonraki bu konuyu da öğrenmiş olduk. E, bugünkü dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek ümidiyle.